Bu defa işi batırma. Prosedüre göre ilerleyeceksin. Anlaşıldı mı Akgün?
Anlaşıldı, tamam. Anladım.
Güzel. Savcım, denetim sende.
Ben konuşup geliyorum.
Dinlendiklerini biliyorlar.
Şimdi bu kadın bizi dinliyor. Yüksek ihtimalle de o verdiği kriptolu telefonlardan dinliyor. Senin babanla beraber kaçacağını düşündüğü için de apar topar seni buraya çağırdı. Nabzımızı ölçmek istedi.
Yukarıda da konuyu değiştirdi zaten.
Dikkatimizi dağıtmak istedi.
Dikkatlerini dağıtabildim mi bilmiyorum. Ama sanmıyorum. Selim Kara onları dinlediğimden şüphelendi. Sonra Akgün'le babası kaçıyormuş gibi oyun kurdu. Bilmiyorum, işleri lehime çevirebildim mi emin değilim.
Ne yapacağız peki savcım? Plan ne?
Vallahi şu anda yapacak bir şey yok. Normal davranacağız. Hiçbir şey yokmuş gibi davranacağız. Dikkat çekmeyeceğiz.
Savcım bu kadın manyak mı? Bu kadının istediğine, derdine ben anlamadım gerçekten. Şimdi aramızdaki ilişkiyi merak ediyor olsa diyeceğim niye merak etsin? Şu yüzden merak ediyor. Olabilir. Yani biz acaba bu kadından bir şey saklıyor muyuz? Kendinden bir şey saklayıp saklamadığımızı öğrenmek için hani delirmiş olabilir ama bu niye bu kadar masrafa girsin ki anlamadım yani.
Onu bilmiyoruz da şu anda. Bilemeyiz. Bilmeye çalışmak, öğrenmeye çalışmak da bir risk. Bizim şu an yapacağımız şeyler belli.
Babanla seni çıkaracağız deme de.
Babanla seni çıkaracağız.
Savcım biz nasıl çıkıp gideceğiz? Herkesin gözü bizim üstümüzde. Allah aşkına biraz mantıklı konuşalım ya.
Benim bir planım var.
Selim Kara'nın ilk planı Akgün ve Selçuk Taşkın'ı kaçırmak olacak. İlk yapacağı bu. Kendisi kaçamaz. Mümkün değil. Canan'ın katilini bulamadığı için şu an kafası karışık. Allak bullak olmuş vaziyette. O yüzden kaçmaktan alıkoyacaktır bu durum onu.
Bak bizim bu kadar radikal bir plan yaptığımızı bu kadın anlamıyor.
Savcım deli saçması bir plan bu. Allah aşkına. Yani karşı tarafın benim teklifimi kabul edip etmeyeceği bile belli değil ya. Sancaktarlardan bahsediyorum.
Edecektir.
Sana ne olacak?
Ben bir yolunu bulacağım.
Savcım bak eğer işkillendiğin gibi derin bir mevzuysa bu mevzu, bütün ihale senin üstüne kalacak, Allah aşkına yapma. Ne olur yapma.
Sen şimdi bunları düşünme. Sen sırasıyla sana tarif ettiğim şeyi harfiyen yerine getir. Bunları düşünme. Gerisini beraber halledeceğiz.
Bak kaç zamandır beraberiz savcım. İlk defa verdiğin bir karar içime sinmiyor.
Akgün. Al şimdi şu telefonu. Al çaktırmadan al şu telefonu. Beni arayacağın zaman sadece bu telefondan ara. Numaram kayıtlı içinde. O kriptolu telefonlardan kurtulacağız. Bununla irtibata geçeceğiz. Tamam.
Peki biz yapacağımızı yapmadan yakalanırsak ne olacak? Daha doğrusu sana ne olacak yani?
Elin, elinde hiçbir şey yok. Yeterli delil yok. Halis Aydın'ın cesedi yok. Hiçbir şey yapamaz. Hadi git şimdi.
Ama benim ne yapıp ne edip Halil Sadi'yi bulmam lazım. Başka yolu yok. Ceset yoksa cinayet de yok. Savcım, telefonu sorgu odasına unutmuşsun.
Ha. Sağ ol.
Bu arada gerçekten bu herifle ilişiğini keserdim o teşkilatın ama sana dua etsin.
Yok şimdi konuştum ya. Anladı bence.
Ey, okay. Sen de kusura bakma. Biraz sert çıktım ama öyle olması gerekiyordu. Onun da birazcık olayın ciddiyetini fark etmesi gerekiyordu artık.
Yani iş yapıyoruz sonuçta. Önümüze bakacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, bu arada e, dün akşam senin yanında kendimi biraz böyle huzursuz ve savunmasız hissettim. Yani dedim ki yani bir de çok konuştum dedim. Gerek var mıydı böyle bir şey bu kadar? Ama sonra iyi ki dedim. Bil diye söylüyorum. Teşekkür ederim.
Olabilir ya. Çok normal yani. İnsanız sonuçta hepimiz. Duygusal inişler çıkışlar yaşayacağız. Ayrıca senin o durumda olmanın sebebi biraz da bendim. Senden şüphe ediyordum. Normal yani.
Artık iyi bir ekip arkadaşı olacağımıza inanıyorum ben.
Birlikte çalışmanın esası karşılıklı güven duygusu.
Bizim meslekte hiç kimseye sonuna kadar güvenmemek gibi bir paradigmanın içinde yaşıyorum ama ee, sana artık güveniyorum, senin yanında kendimi güvende hissediyorum diyebilirim. Bu arada e, okula gidiyorum ben. İstiyorsan gelmek, Yağmur da orada olacak.
Bence gelmeyeyim. Adım adım ilerleyelim.
Tamamdır.
Ali.
Savcım.
Ali senden bir şey isteyeceğim. Bizim bu davalardan lojistik insan kaçakçılığı yapmış, yakaladığımız yakalamadığımız ne kadar dosya varsa bana getirmeni istiyorum. Tamam?
Hayırdır savcım? Belli bir kaçakçının peşindeyiz yoksa kaçan birinin mi?
Sen dediğimi yap sadece. Tamam, bekliyorum.
Emredersiniz savcım.